Hadi bakayım.
Şefkat Muhabbeti münezzeh.
Şefkat-ı mukaddese, muhabbet-i münezzehesi. Tamam, onlar o kadar desen yetiyor. Şefkat, muhabbet, şevk, surur, lezzet, memnuniyet, iftihar. Dışa çık. yirmi dördüncü mektup. Burada ne koydu? Muhabbet. Şuunat-ı zatiyenin bize koyduğu numune. Yani e, sıfatın arkasında bile. Esma geç arkasına, sıfat geç arkasına, şuunat. İşte insanın mahiyeti camiasına bir hadsiz istidadı muhabbet derc edilmiş. Esmaya bile muhabbet ediyor. Sıfata ediyor. Cennet neymiş ki? İşte adam bunu fark edince, bunu fark eden bir ruhta cennet isteyene ver onu demiş, dettirmiş. Hani cennet dert, dertlikten çıkmış. Cehennem endişesi yok yani. Cehennem endişesi, ce, cennet sevdalılığı kalkıyor. Çünkü cennet ve cehennem celal ve cel, cemal ülkesi. Sıfat. Muhabbet ise, şuunat tarafımız ise bunun arkası. Mesela soğan kabuğu gibi düşünelim. Ee, veya üniversite diploma. İlkokul bloke eder ortaokul diploması. Onu bloke eder lise diploması. Onu bloke eder üniversite. Üniversite diploması olana ilkokul diploma var mı denilmez değil mi? Ha. Şimdi şuunat-ı zati sıfatı bloke etmiş. Daha cami. Kapsıyor. Şu mahiyet-i zatiye kapsar. Onun dibi şuunat-ı zatiye kapsar. Onun daha içi sıfat. Onun daha içi esma. O zaman şuunat-ı zatiyenin bize koyduğu bir numune var. Muhabbet. Onun için Risale-i Nur'un mesleğinde muhabbet esastır. Çünkü cennet lezaizinden üstündür. Muhabbet. Ama içerisinde Allah varsa mukaddes olur. Eğer Allah yoksa sufli olur, beşeriyet olur. Aşkı mecazi olur. Niçin söyledim bunu bak. İnsanın mahiyeti camiasında hadsiz bir istidat muhabbet derc edilmiştir. Yani niye anlatılıyor? Böyle bir sistem var. Fark et, tamam. Eğer diyor bu sistemi verene doğru yönlendirirsen, uyandırırsan, fark ettirirsen buna yön, yön belirlersen, bu muhabbet seni cennetten üstün tabakalara taşır. Eğer sen bunu fark etmezsen, çaldım, saldım çayra, Mevlam kayram, leylim leylim yaşarsan, dünyada rahat yüzü göremezsin. Her gördüğünü seversin, her gördüğüne alaka duyarsın. Perişan olur gidersin. Kalp perişan olur.
Acayip bir şey. Yani bu dersler adeta fıtrata kıble koyuyor. Fıtratın kıblesi. Onun için insanda umum mevcudata karşı bir muhabbet besliyor. İnsanda umum mevcudata karşı bir muhabbet besliyor insan. Allah Allah. Denizin, denizin dibindeki balıklardan, e, toprağın altındaki madenlerden petrollere kadar, galaksilere kadar her şeyde bir alaka var. Bak ne dedi? Onun için insanda umum mevcudata karşı bir muhabbet besliyor. Yani koca dünyayı bir hanesi gibi seviyor. Ahıra sığırı koydun, dünyada haberi yok. Olmadığı için başka ahır istemiyor. Ulan bıktım lan ya, hep bu ahırda kalacak mıyım ya? Diye isyan etmiyor. Ah ulan ah, eski ahır nerede? Demiyor.
Tabii üst kat çıkayım demiyorsun abi.
Üst kata. Biz zaten kafası çalışsa zaten ahıra bizi sokar. Yukarıya biz kendisi çünkü kullanılan ondaki teknoloji süttür, ettir falan, deridir. Öyle bir sistemimiz yok. Biraz kafası çalışsa öküz seni eve bırakır mı ya? Ulan ben ben öküz müyüm? Öküz sensin lan der. İn aşağıya. O güce karşı olur mu? Yani insan bütün mevcudatla bir alakadar, hanesi gibi seviyor. Bütün mevcudatı. Filistin'le alakadar, Amerika ile alakadar, Brezilya ile alakadar, yedi kat semayla alakadar, cennetle alakadar. Ya bana ne ya cenneti benim derdim ya, ne konuşuyorlarsa konuşsunlar ya adam. Cennetten bahsediyor. Bana ne ya, benimle ne alakası var der. Debilir mi insan? Herkes alakadar ediyor. Bak koca dünyayı bir hanesi gibi seviyor. Hane, kapı, pencere, mutfak olan bir çay yapayım. Ne oldu ya, bir silelim. Ne kadar alaka olur? Şöyle diyeyim. Dershanenin duvarı yıkılsa hakikaten duvar yıkılmış. Alaka duymazsın. Evinde bir tane çizik olsa Allah Allah kim çizdi ya? Ne yapacağız onu ya? İsmail, İbrahim falan. Tanıdığınız var mı ya? Onu nasıl yapacağız ya falan. Dert edinirsin. Evindeki çizik ha. Dershanenin duvarı gitse <laughs> adamın umurunda olmaz. Aynı tip insanlar, aynı tip kendi küçük menfaatini şey yapar, devletin, milletin, alem İslam'ın bayrağını, namusunu hiç kale almaz. Bat, vatan mı batmış? Vatana mı zarar? Müslümanlara mı kuvve-i kutsiyesini yıkıyorum? Kendi menfaatı esastır, gerisi hikayedir. Bun, bunlar, bunların himmetleri mide ve uşkurluktur. Hazreti Ali radıyallahu anh öyle diyor. Kimin himmeti midesi ise onun değeri mideden çıktığı kadardır diyor.
Midede ne çıkıyorsa tamam. O işte. Hazreti Ali'nin sözü. O dedi de ismi ben koymuyorum şimdi. Kimin himmeti, kimin Bediüzzaman da diyor ki kimin himmeti milleti ise o tek başına büyük bir millettir.
O tek başına millet. Bir millet. Bir
Kimin himmeti midesi ise onun değeri de çıktığı kadardır diyor. Yani alakadar oldu. Adam şimdi küçük bir dünyası var. Pergeli koymuş. Oradan bakıyor. E küçükler de orada olduğu için büyük resmi göremiyor. Vatan mı varmış? Alemi İslam varmış. Galatasaray Fenerbahçe'ye e, tarafgirliğini bitirmiş. Statta, televizyon karşısında tarafgirliğini yok etmiş. Somali mi varmış? Efendim şurası mı varmış? Hiç umurunda değil adamın. Niye değil? Tarafgirliğini zaten topraklama yapmış. İsrail'e kalmıyor ki. Adam arabasını düşünüyor ya. Türkiye şey mi olmuş ya? Batmış, ekonomisi bilmem ne olmuş. Bilmem ne yapıyorlar, şunu yapıyorlar, bunu yapıyor, vatan satılıyor. Adam umurunda değil. Ne? O da kendi şeyi yani. Küçük dünyası, büyük penceresi o kadar ya. Sonra diyorsun Allah Allah nasıl olur? Ne Allah Allah işte yapısı bu. Sistem o kadar çalışıyor. Bazen art niyet olur, bazen ahmak olur. Küçük küçük bir pencere. Alakadar olduğu şey cinsinden tavır ve ta- e, konuşmaları olur. Koca dünyayı bir hanesi gibi seviyor işte. Misal verdim. Dershanenin duvarı gitse, tamam duvar gitse, caminin duvarı gitse, ya hakikaten ya ne oldu ya falan, üşürüz ya, iyi olmadı falan. Ama çizik olsa evde kapı, ya onu dert yaparız. Anlıyor musunuz? Alakaya bak. Ve eyleme dönüşmüş alaka. Koca dünya bir hanesi gibi seviyor. Ben niçin misal verdim? Ahiret varmış. Aa, ahiret varmış. Varsa kim kim talep ediyorsa onun için var. E biz ya kardeşim ölüm fizikseldir işte ya. Öleceğiz enerjiyi. Tamam bitecek canım. Şimdi alacağız. O ne dedi? Bir şey ata çıktık ya adaya bizi denizden getirdi adam. Alman. yetmiş üç yaşında. Yani bu denizi bu denizi götürüp götürmeyi Gott mu yapıyor? Gott böyle şeyler o yapmaz dedi ya.
Uğraşmasın.
Ha, Gott böyle şeylerle uğraşmaz diyor. Gott böyle şeylerle uğraşır mı diyor. Niye? Ya şey, Gott bizi sevmiyor diyor. Doğa diyor.
Belki doğrudur aslında abi. Onun tanrısı onu sevmiyordur yani.
İşte.
Allah değil ama Tanrı yani.
Evet.
Ya ben ilk önce şey zannediyorum tabii, Almanların e, tanrıları, Gott'u inkar etmeleri çok eskide garibime giderdi. Şimdi gayet normal ve böyle olması lazım. Senin anladığın Allah olmadığı için inkar etmesi lazım. Gayet normal. Onun Gott'a, yani senin Allah'a yüklediğin mana onun Gott'a yüklem yüklemediği için onun Gott'u inkar etmesi lazım ki Allah'ı bulsun. God inkar edilmeli. Tanrı inkar edilmeli ki Allah'ı bulasın. La ilahe illallah olur ondan sonra. Ben eskiden meğer yüklediği mana. Ne, bak ne yükledi? God yok, yok canım, böyle God'la alakası yok dedi de. Öyle değil mi? God mod yok diyor burada.
Sence God ne yapar dedik diye sorduk ya abi.
Ha ha, God sence ne yapar?
Ben de merak ediyorum diyor. Bir şey yaptığı yok.
Ben de merak ediyorum ne yapar diyor.
Bir şey yaptığı yok diyor.
Bilmiyor.
Bir şey yaptığı yok.
<laughs>
Şimdi bu deniz çekiliyor ya bu. Deniz çekiliyor da adaya. Adaya at arabasıyla gidiyoruz. Sonra deniz geliyor, gemiler yüzüyor. Ya biz adaya geçerken o at, atçı. İşte ben de God ne yapar peki sence dedik. Ben de merak ediyorum ne yapıyor.
Bir şey, bir şey yapıyor diyor.
Hiçbir şey yaptığı yok diyor. Ben ilk önce vay be Allah'a nasıl diyor. Hayır, Allah değil o. O onun küçük dünyasındaki yüklediği mana. O he?
Bildiği God. Bildiği. Kendi bildiği God.
Ya bildiği Allah, kendi bildiği. Hani var bir Anadolu'da bir, bir şey vardı eskide. Padişahlar şöyle bilirdi. Padi, deprem niye oluyormuş biliyor musun? Makedonya'daki, Arnavutluk'taki Müslümanlar şöyle dermiş. Padişah, Osmanlı padişahı kızdı raiyetine. Akıllı olun lan. Sarayı böyle diyor tuttu. Böyle yaptığı zaman dünyada deprem oluyor. Deprem öyle biliyor. Şaka demiyorum ha. Kemal abi öyle anlatıyordu rahmetli. Ya. Böyle aleminde. Ebedi cennete bahçesi gibi muhabbet ediyor. Halbuki muhabbet ettiği mevcudat durmuyorlar, gidiyorlar. Sevdiğine bak. Bahçesine verdiği ihtimam suluyor, buduyor. Muamele-i kimyeviye yapıyor. Ama cennete bu kadar yatırım yapmıyor. Bahçesine yaptığı kadar. Öyle ihtimam ediyor ki cennet gibi. Ama hakiki cennete hiç alaka duymuyor. Bak ne diyor? Halbuki muhabbet ettiği mevcudat durmuyorlar, gidiyorlar. Fıraktan daima azap çekiyor. O kayboluyor, o bozuluyor, o ölüyor. Aa, dün birisini gömdük. Değil mi? Türkiye'ce meşhur zat. Gitti. O gidiyor, o hastalan, o kanser. Bir sürü insan var şu anda sırada. Hepimiz sıradayız da belli değil ya. Hep onlara falan diyoruz. Diyoruz niye öldü falan? Kanser. Ee, benimle alakası yok. E niye öldü? Aa, altmış yetmiş yaşında. E benimle alakası gene yok.
Yani mevcudat, halbuki muhabbet ettiği mevcudat durmuyorlar, gidiyorlar. Burada olanlarımız var ya, en kesin, en kesin elli sene sonra hiç kimse, yüz sene sonra en kesin hiç kimse olmayacak. Bu kesin. Ama öyle bir alakamız var ki sanki beka yani. Böyle küçük küçük hesapların peşinde oluyoruz. Fıraktan daima azap çekiyor. Onun o hadsiz muhabbeti, yani alaka ettiği hanımına, çocuğuna vesairesine hadsiz bir manevi azaba medar oluyor. Yani onlar kayboluyor, bozuluyor, çözülüyor, istediği gibi çalışmıyor. Ne niyetlerle, ne hayallerle evlenmiştiniz. Bir bakıyorsun Allah Allah işte falan. Veya dünyaya gelmişiz, hayata bakmıştık, Almanya'ya gelmişiz. Ne niyetlerle? Hiç de öyle değilmiş yani. Çünkü kalbinde, kalbindeki hadsiz istidadı muhabbet, kalbinde istidadı muhabbet. Nasıl ama? Nihayetsiz, hadsiz. Hadsiz bir cemali bakiye malik bir zata tevcih etmek için verilmiş. Yani bu muhabbet, hadsiz istidadı muhabbet, o zata, Allah'a yapılsın diye verilmiş. Yani onu sevesin diye, muhabbet ona veresin diye şey yapılmış. Yani üniversite diplomasını elde edersen zaten ilkokul diploması senden kimse istemiyor. Allah'a muhabbet verdin mi? Bütün o masivaullah'ta, masivaullah dediğimiz şeye, muhabbet, yani Allah'ın dışındaki her şeye muhabbet etmenin toplamını bile sana vereceği lezzeti Allah'a verdiğin muhabbetteki lezzete denk gelmez. Çünkü bütün lezzet ve zevklerin kaynağı Allah'tır. Rahman ismidir. Rahman isminin yetmiş bin perdeden geçmiş hali. Şehvet budur. yetmiş bin perdeden geçmiş hali Rahman isminin şehvet. Bir de azami derecesine mazhar olsa ne olur? Bu beden yanar. Ne garip ya. Kaynak o ha. Sen hadi bu şekerleme yapmış. Bu dünyada bir işlev olsun, sistem çalışsın. Tamam. Entegre olasın diye mevcudata, yoksa çalışamazsın. Küçük bir şekerleme vermiş. Onunla adeta aldanıyoruz. Lan o bir geçiş olması lazım. Kabloyla Keban barajından istifade etmek için evle Keban'dan geçen tele tel atıyorsun, küçük bir tel. Keban'ın imkanını istifade edesin diye. Ama